Evet, yine yeniden merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden Bahar. Bahar dün yeni bölümüyle ekranlara geldi. Hemen sizinle konuşalım isterim. O zaman başlayalım. En son bölümde bıraktığımızda Seren'e hard diski Maral vermişti. Yani Seren'in eline geçmişti. Tam Aziz Uras ve Seren'in birbirine karşı yaptıkları oyunları görecek miyiz derken Parla'nın başına gelenlerden ve Umay ve Parla'nın yaptığı durumdan dolayı en son onların böyle ne yazık ki darp edilmiş bir halde evlerine gelmesiyle bölümü bırakmıştık. Bölüm kaldığı yerden devam etmeye başladı ve Parla ve Umay'ın haline bölüm boyunca çok üzüldüm. En başta genel hatlarıyla bir şey söylemem gerekirse bence bölüm çok akıcıydı. Yani şöyle, evet tek bir olay vardı baktığımız zaman. Özellikle Umay ve Parla'nın yaşadığı durum ve onların işte diğer karakterlere olan etkisini gördük. Ama her biri o kadar güzel noktaya değindi ki Bahar'ın en sevdiğim yanlarından biri bu zaten. Ne olursa olsun hani yaşanan olaylar e, hayata dair bir şeyler barındırıyor, evet, ve oradaki karakterlerin tepkileriyle, olaylara e, bakış açılarıyla, işte kurduğu repliklerde ya da verdiği tepkilerde e, aslında bize verilmek istenen mesajlarla çok içten geliyor. Her zaman öyle gelmişti ve bu bölümde bunu bir kere daha görmüş olduk. En azından ben öyle hissettim açıkçası. Durum çok kötü, olay çok kötü ama hem onlara destek oluşları, karakterlerin ayrı ayrı Umay ve Parla için konuşuyorum. Hem de aslında neyi nasıl yapmamız gerektiği, nasıl bir durumun içerisinde olmamız, o mesajları yani o şeyleri çok güzeldi bence ve Bahar'ın en sevdiğim yanlarından biri zaten bu. Bahar çok safe hissettiren bir dizi. Bunu en başından beri söylüyoruz. Yine ne kadar olaylar kötü ve üzücü olsa da dışarıdan baktığımda ve izlediğim şeyden bunu alabilmek bence güzel bir şey. O yüzden bölüm genel hatlarıyla aslında güzeldi. Şimdi olaylara gelecek olursak zaten genel olarak tek bir olay üzerinden döndü dediğim gibi. Umay ve Parla'nın yaşadığı durum, işte Parla'nın fotoğraflarının eline geçmesi. Bir önceki bölümde konuşmuştuk. Yani umarım dedim ne olursa olsun şey diye söylemezler yani bir şekilde Parla, şey Umay Parla'yı ikna eder ve bunları ailelerine ve ilgili mercilere bildirirler ve bu konu çok uzamaz dedim. Ama bölüm sadece onun üzerineydi. Çok üzüldüm en başından en sonuna. Akılcı davranıp düşünüp her ne kadar Umay söylese de ama günün sonunda onun da artık tehdit edilmesinden dolayı Parla'yla beraber hiçbir şey söylememe, sonuna kadar inkar etme, başka bir olay yok, kapkaça uğradık demek durumunda kaldılar. Yani öyle yaptılar. Evet, kesinlikle çok yanlış böyle bir durumda kesinlikle anne baba, aileye, yakın çevreye ve ilgili mercilere bildirilmesi <laughs> gerekir. Bunun zaten altını çok güzel bir şekilde çizdiler bence. Biz bir önceki bölümde Aziz Uras ve daha doğrusu önceki bölümlerde Aziz Uras ve Maral üzerinden ve Seren üzerinden yaşanan ilişkiyi görmüşken ya da işte Evren Bahar'ı tekrar mı dönüyor, işte diğerleri ne olacak, hastane ne olacak falan filan derken, Naz Evren derken e, bu bölümde Umay ve Parla'nın üzerinden gidildiği için aslında genel olarak hastaneyi görmüş olduk. Bu olay bir sonraki bölümün de yarısına bence yansıyacak diye düşünüyorum. Bir, olay çözülmediği için tam anlamıyla, iki, net bir şekilde itiraf alamadıkları için, üç, hastaneyle ilgili bir durum olduğu için bunun sancılarını da göreceğiz. Nasıl Maral, Aziz Uras ve Seren mevzusunu birkaç bölüm gördüysek bu olay da onlardan biri olacak. Hani bölümün diğer kalan yarısında da niyeyse tekrardan Seren'in boşanma durumları vesaire gibi şeyleri görebileceğimizi düşünüyorum bir sonraki bölüm için. En başından sonuna kadar dediğim gibi Parla ve Umay'a çok üzüldüm. Ama bir yandan da mesela ana karakter Bahar'a bakıyorum. Onun yaklaşımı, gerçi Rengin'in de öyle, diğerlerinin de öyle. İster istemez merak duygusuyla tabii ki belli başlı noktalarda sinirlerin yükseldiği de oldu ama Bahar o kadar güzel şeyler söyledi, o kadar güzel yaklaştı. Bahar en başından beri o kadar güzel bir karakter ki ve çevresindeki herkese de o kadar iyi geliyor ki yani yeni tanıştığı ya da yeni iletişim kurduğu herkese iyi gelebilen, bakış açımızı gerçekten böyle iyiliğe yönlendiren, hala hayatta iyi insanların var olabildiğine inandıran çok güzel bir karakter ve inanılmaz böyle huzurlu hissediyor. Bahar hani şu an karşımda olsa ve herhangi bir derdim, sıkıntım olsa bir şey söylemese dahi onun enerjisiyle iyi olabileceğimi hissediyorum. Ve bölümün başından sonuna kadar Umay'a da, Parla'ya da, diğerlerine de her ne kadar üzülse de sahip çıktı, destekledi ve anlamaya, anlamlandırmaya çalıştı. Öte yandan Çağla zaten en büyük destekçisi. Ee, Harun bir şeylerin ters gittiğini anladı. O da destek olmaya çalıştı. Aziz Uras'a her ne kadar diğer bölümlerde kızmış olsak da ki hala da kızmaya devam ediyorum. Ama günün sonunda baktığımız zaten olması gereken tepkiyi verdi. Seren de kardeşinin yanında olmalısın tabii ki dedi ve herhangi bir şekilde ona gitmesini istemedi. Bunlar güzel detaylar ama sonuç olarak bir, Aziz Uras'ın yaptığını unutmuyoruz. Unutmam yani, ben unutamam şahsen. İki, zaten bir Maral'la telefon konuşması var. Bana hep sen iyi mi geliyordunlar falan filan. Ama bölüm onlardan biraz uzak olduğu için sinir katsayılarımızın aşağıda kaldığını düşünüyorum. En azından benim öyle oldu. Ama yine de ara ara dürtülmedik mi? Dürtüldük tabii ki. Bunun dışında Seren hala çok kararlı. Aldığı hard diski, Maral'dan aldığı hard diski bir şekilde boşanma davasında kullanacak diye düşünüyorum. O cebimizde ilerleyen bölümlerde özellikle de bu düzeldikten sonra, yani Umay ve Parla'nın meselesi çözüldükten sonra zaten boşanma mevzusuna tekrardan girilecek ve bence günün sonunda boşanacaklar. Çünkü Maral'la olan iletişim de bir nevi ortada yani. Umay ve Parla'nın durumu bunu unutturmadı bize. Bunun dışında bir diğer faktörümüz tabii ki e, Bahar bunları yaparken Harun'dan, Çağla'dan, diğer arkadaşlarından destek görüyor ama Evren de destek göstermeye çalışırken bir önceki bölümde yaşanan Maral ve Naz'ın işbirliğinden dolayı Evren'in arkasından kumpaslar çevriliyor. Bu durum üzücü. Evren'in bir an önce bunu öğrenmesini istiyor muyum? İstiyorum. Ki e, Naz'ın e, bebeğinin durumu ortada aslında Evren'den değilmiş. Her ne kadar bunun öğrenilmesini, bunun bilinmesini istesem de günün sonunda hani Evren evet gerçeklerle yüzleşmeli ama şu an o oyunlara geldiği için ve hala ne olduğunu bilmediği için ve E, çok temiz kalpli, iyi niyetli bir insan olduğu için onların arkasına iş çevrildiğini düşünmüyor. Şu ana kadar da herhangi bir şüphe güdebileceği bir durum da meydana gelmedi. Sadece o beyefendinin, yeni gelen beyefendi doktorun, yani Naz'ın e, bu durumunu bilen doktorun e, neden öyle dedi cümlesini, hani neden bunun bir hata olabileceği cümlesini duyana kadar. Ha, bir sonraki bölümde şimdi Maral'ın neden bunu istediği ortada. Harun'la böyle bir, ya bence şöyle, Harun ve Bahar'ın arasındaki o köprüyü kurabilirse ben bir Harun arasındaki iletişimin düzelebileceğine kendince inanıyor. Bunun dışında zaten Aziz Uras'a kafayı takmış durumda. Aziz Uras da ona kafayı takmış durumda. Onun için Bahar'ı böyle bir şekilde Harun'a yönlendirebilmek, Naz'ın da zaten evreni istediği ortada. Kendisi de bir taşla iki kuş vuracak. O yüzden Maral'ın böyle bir şey yapmasını anlıyorum. Maral her ne kadar kötü bir karakter olsa da seyir zevki var mı? Var yani, izlettiriyor, baktırıyor kendine, yani o duyguyu yaşatıyor, o siniri bozuyor insanı ve bence bu güzel bir şey. Hani ben sadece seyir zevki olarak bahsediyorum. Karakteri o öyle sevdim, böyle sevdim, aman ya doğru falan filan dediğim için değil. Sadece kendini izlettiriyor mu? İzlettiriyor. Şimdi Naz'la işbirliğine devam ederken en çok rahatsız olduğum konulardan biri, hani buna çok değinmek istemiyorum ama yani Bahar evet entrikaların dışındaydı ama bu kadar sağlık üzerinden, ki onların da hepsi neredeyse doktor olmasına rağmen böyle şekilde bunun kullanılıyor olması da açıkçası hoşuma gitti mi? Gitmedi. Sağlık konusunda bu kadar çok üst üste bir şeylerin yaşanması, hoş karşılanmayan durumların olması, yani suç ibraz edecek durumların olması da bir yandan bir o kadar da kötü. Bölüm boyunca sadece bu kadar şey olmasına olmasından biraz rahatsız oldum. Onun dışında bir tane ilaç verdi Naz'a. Bunu bunu böyle yaparsan, tekrardan evrenle konuşursan, evreni kendi kahramanınmış gibi gösterirsen, işte erkekler böyledir, seni anlar, seni şey yapar bilmem ne, sonra Bahar'la aralarına bir şeyler girer dedi. Dediği gibi de oldu yani en başından sonuna kadar. Naz en başında böyle bir şey yapamam, o benim bebeğim falan dese de bir an bir noktada gerçekten bebeği buna alet etmemesi, çünkü kendi anne olmak istedi her şeyden öte. Bunu kullanmamasını istedim. Yani o dünyaya gelecek olan çocuk ne olursa olsun senin çocuğun. Tamam evrene şöylesin, evrene böylesin ama her şeyden bağımsız sen anne olacaksın ve o çocuğu böyle bir şey için kullanamazsın. Çocuk evrenden de değil, evrenden olsun olmasın. Ha, sen kendi çocuğunu böyle bir şey alet edemezsin. Çocukları böyle bir şey için kullanamazsın yani. Maral'ı dinlemeyeceğini düşünmüştüm. Gerçekten böyle bir şey yapamam, saçmalıyorsun, sen de bir doktorsun falan filan dediğinde ya lütfen dedim. Ama Naz da gitti o ilacı aldı ve günün sonunda düşük tehlikesi atlattı. Tüm bunlar olurken daha öncesinde evrene sende kalabilir miyim, bana bakabilir misin? Hani kötüyüm mötüyüm durumlarından dolayı da evrende çocuğu şimdiden çokça sahiplendi ve kendi çocuğu olarak kabullendiği için de doğal olarak bu tehlikeyi atlatana kadar, iyi olana kadar, doğum yapana kadar benimle kalacaksın dedi. Ki ben bir önceki bölümde aslında evrenin net bir şekilde tepki vermemesinden zaten bu durumu kabullendiğini düşünmüştüm. Burada da söyledim.
Ama aslında öyle değilmiş. Muhtemelen Bahar'ı da düşündü, onun tepkisini düşündüğü için böyle bir şey yapmadı ama şu an gün itibariyle, yani an itibariyle artık Naz Evren'e taşınacak durumda. Ee, ki e, Rengin'in de flörtü Bey'i yeni gelen doktorumuzda görmeye devam ettiğimiz müddetçe o sır bir şekilde açığa çıkacak ne olursa olsun. Evren de bir şeylerden şüphelenmeye başlayacak. Hastane zaten dedikodu kazanı olduğu için birileri bir şekilde bunu duyacak. Naz ve Evren mevzusu kapanabilir. Ama bunun Bahar ve Evren'e hizmet etmesini istiyor muyum? İstemiyorum. Çünkü bu bölüm bir kere daha karar verdim ki ben gerçekten Harun ve Bahar'ın olmasını istiyorum. Ki bölüm boyunca da e, Harun'un Bahar'a olan tavırları, tabii ki tokat mevzusu bir yana ama onu özür diledi ve kendini getirmek için o anlık bir tepkiyle yaptı. Bahar da bunun farkındaydı. Çok bambaşka bir yerde o nokta. Ama Bahar'a destek olmaya çalışması, onu bir şekilde ailesiyle, sevdikleriyle beraber ne olursa olsun, yani ilk geldiği karakteri gibi tamamıyla ukala burnu havada ben yaparım ben ederim değil de gerçekten onlardanmış biri gibi davranması çok güzel bir şekilde, yani olaylarda onları kurtarmaya, onların iyiliğini düşünmeye çok gayret ediyor. Ve bu açıdan ben Harun'u bir kere daha beğendim ve onun da inanılmaz seyir zevki var. O yüzden Harun ve Bahar'ın bir arada olmasını istiyorum. Evren mevzusundan çok uzaklaştık. Evren Bahar mevzusundan çok uzaklaştık. Naz zaten bu bölüm yine dedi ben yalnız kalmıştım. Evren'le iletişime geçmişim. Şöyle olmuştu, böyle olmuştu. Biz sonra daha sonrasında birlikte olduk. Ee, devam ettik şu bu falan filan. E, günün sonunda daha önceki videolarda da söyledim. Bebek evrenden olmasa dahi böyle yaşanmış bir şey var ve bu durumda Bahar'ın başka beklentileri varken Evren yine Bahar'ı aldatmış oluyor yani baktığımız zaman. O yüzden zaten Evren ve Bahar'dan uzaklaştığımız için eğer olacaksa ve iyi gelecekse, yani o şekilde yazılacaksa Harun ve Bahar'ın olmasını ve beraber olduklarında da çok güzel olacağını düşünüyorum. Hala Çağla mı Bahar mı ikileminde kaldığımızı düşünmüyorum. Çağla ve Harun'un işte Paşa Çay'la güzel bir arkadaşlık ilişkileri var. E, o mevzu bir şekilde açığa çıkacak ve Naz'a sonradan hani veda edeceğimiz artık bir şekilde. Çünkü bir önceki bölümde e, restoranı da devredeceğini söylediği için şimdi bu olaylar da böyle köşeye sıkışmış gibi hissettiriyor falan vesaire derken e, bir yerden sonra Naz ve Evren mevzusunu, daha doğrusu Naz mevzusunu kapatabileceğimizi düşünüyorum. En azından Evren açısından, ama Maral ve Naz'ın işbirliği hani birkaç bölüm daha devam edebilir. Ona gerek kalmadan bu sürede Naz ve Evren'in bir araya gelmesi ve beraber yaşaması Bahar tarafından bir kıskançlık duygusuyla yoğrulacağı için de e, Evren'le çatışmaları başlayacak. Harun'un böyle bir e, yakın olma durumu, iyi gelme durumu varken de e, Bahar neden Harun'u düşünmesin? Ki gerçekten Harun e, kendini Oraya çok güzel dahil etti. Yani bir şekilde hepsinin iyiliğini düşünüyor. E, durumları, olayları e, serin kanlı kendi açısından değerlendirip hani kendi tavrıyla beraber ne olduğunu anlayıp çözmeye çalışıyor. Bu bölümde Yusuf'a yaptığı da oydu. Bakışlarından, tavırlarından bir şey anladı ve gel bana bunu anlat dedi ve daha sonra peşine düştü. Böylelikle onlara da yardımcı olmaya çalışıyor, destek olmaya da çalışıyor. Tabii Parla'nın yaptığı ve maruz kaldığı şey sadece o fotoğraf mevzusu değilmiş. Daha önce o tanıştığı Umut denen çocukla beraber bir reçete, ilaç yazma, kırmızı reçeteli ilaçlar falanlar filanlar durumu da varmış. İşte suç hani ve kötü olan, sürekli sağlıkla ilgili olan şeyler dediğimde bunlar. Bir yandan tüm bunların e, konusu polise kadar Bahar ve Rengin tarafından gitti ve polislerin uyarısıyla beraber onlar da şüpheye düştüler. Ve en son işte sıkışmışlıkla beraber Parla'nın Umay'a olan tavrı, e, Umay'a o zaman seni sakinleştirelim, böyle yapalım falan filan demesiyle beraber ve Bahar'ın da en son görmesiyle beraber bir şeyler olduğunu anladı. Ama günün sonunda reşit oldukları için kimse istemedikleri bir şey yapmadı. Her ne kadar onları düşünmüş olsalar dahi, yani en daha önce söylediğim, yani birkaç dakika önce söylediğim bu bu tarz böyle sağlıkla ilgili durumların ya da suç falan filan vesaire olaylarının e, evet olay akışında aktı, hiçbir problem yok. Sadece dizi bitip çıktığımda ya ama oldum. Galiba üzüldüğümden, hani bu durumun can sıkıcı olmasından vesaire de olabilir. Ama yine de bir tık böyle ufaktan çıtırdan rahatsız etti. Yusuf'un da o kişiyi tanımasıyla beraber, ki Parla daha önce de onunla beraber gezmişler, tozmuşlar, takılmışlar bir şey falan, bunu da söyledi. Ama o halleri çok fenaydı. Ve hani tekin bir tip olmadığını Yusuf anlattıktan sonra Harun'la beraber Aziz Uras'ın da öğrenmesiyle ve köşeye çekmesiyle peşine düştü. Şimdi final sahnesinde de bizi öyle bir yerde bıraktık ki Harun'cum baygınlık geçirdi. Ki az, acıyı, ağrıyı herhangi bir şekilde hissetmeyen biri olduğu için o arbedede yara aldığını anlamadı doğal olarak. E, kimse de fark etmedi. E, o kanlı demiri de kimse fark etmedi. Yaşadığı şeyi de kimse fark etmedi. Bahar'a söz verdiği gibi Aziz Uras'ı annesinin yanına götürmeye çalışırken de baygınlık yaşadı ve biz orada final verdik. Şimdi günün sonunda baktığımda bir trafik kazası yaşanacak, evet, ama e, Aziz Uras'ın başına bir şey gelebilme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Seren ve Aziz Uras mevzusuna tekrardan dönmek istiyorsak eğer. Ama Seren ve Maral'ın hastane içindeki durumları da ortada olduğu için, yani birbirlerine karşı o e, öfkeli ve nefret dolu bakışlarını atmaya devam ettikleri için hani bu durum Seren'i üzer, Maral'ı da üzer baktığınız zaman ama o ikili arasındaki enerjiyi iyice çatıştırır. O yüzden hani aslında baktığımda Azuras ve Seren mevzusu ve Maral'ın buna dahil olması için hani ya da Seren affedecekse dahi hani böyle bir şeyden başına bir şey gelme ihtimalinden dolayı tekrardan dönsün, o kapı tekrardan açılsın istiyor muyum? İstemiyorum. O yüzden hani Azuras normalde de zaten hani trafik kazası geçirmesin, bir şey olmasın. Ama bunlardan bağımsız bunlara neden olabileceği için öyle bir şey başına gelsin istemiyorum. Ama Harun'un illaki bir hayati tehlikesi olacak diye düşünüyorum. Ve bu durumda Bahar'ın tavırları, ilgilenmesi, o bu derken evrende de bir kıskançlık durumu uyandıracak ki Naz ve Evren'in o beraber kalma süreçleri olacağı ve Bahar bunu bildiği için, bir de Harun'un ona yardımcı olmaya çalışırken böyle bir duruma düştüğü için Bahar ve Evren'den o bir kavga, bir gürültüyle falan uzaklaşabileceğimizi düşünüyorum. Yani öyle olur, sonra işte Harun ve Bahar'ı yakınlaştırırız. Benim kafam hala orada çünkü ne olursa olsun. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Azuras ve Seren'in öyle bir durumda herhangi bir şekilde e, sırf bu kazadan dolayı, Azuras'ın başında bir şey gelmesinden dolayı barışmalarını istemiyorum ki Maral'la olan iletişimi de etkileşimi de ortada beyefendinin. İlgilenebilir, doktordur, hastadır, odur budur ama günün sonunda Azuras'a bu yüzden bir şey olmasını istemiyorum. Harun'a da böyle hayati tehlikesini atlatsın, bir şey olmasın, biz devam edelim. Harun ve Bahar arasında da öyle kalsın. Aynı zamanda hala Parla ve Umay'ın durumunu çözmeye çalışacağımız için bir sonraki bölümde böyle geçeceğini düşünüyorum. Ekstra yeni bir olay mesela ondan sonraki bölümde belki tekrardan Seren ve Azuras'ın boşanma durumları gündeme gelebilir gibime geliyor ki bunun yanında işte Evren ve Bahar'ın, Harun ve Bahar'ın durumu, ilgisi, alakası, Naz'ın hayatımızdan çıkması falan. Birkaç bölüm bu süreç içerisinde ilerler. Yine Bahar'ın e, alışılagelmiş konuşmaları, kendi çözümlemeleri, geçmişine dair ama geleceğine yansıtmadığı olaylara bakışlarını da gördük. Onu da uzaktan bir ses olarak dinledik. O da bölümün içerisinde sevdiğim yerlerden biriydi. İşte Bahar'ın böyle güzelliklerin altını çizmesi ve genel, genel olarak ana karakter olarak kendinin çözümlemesini yapması güvende ve iyi hissettiriyor. Gelecek bölümdeki beklentilerimizden de bahsettik. Bu bölümle ilgili yorumlarımızı da yaptık. Siz neler düşündünüz, neler hissettiniz? Lütfen aşağıda yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız da videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.